Hadi görüşürüz kanki.
Ben bunu aldım, helal et.
Helal olsun, ne demek.
Ee,
Ne ustam var.
modifiyeyi o zaman niye yapıyoruz? Bu aksesuarcılar niye var abi?
Doğru diyorsun abi.
Soruyorum şimdi Ümit kardeşim, bu aksesuarcılar niye var?
Selamünaleyküm dostlar, bugün yine sizlerle beraberiz. Bugün e, vlog tarzında bir şey çekeceğiz. İnşallah güzel olur, sizler de beğenirsiniz ve çok kötü bir haberim var. E, kameramız bozuldu, yine telefondan çekime devam ediyoruz. En kısa zamanda bir dahaki videoda çözeceğini düşünüyorum. Lütfen seste bir sıkıntı varsa kusura bakmayın. Şimdi e, yavaş yavaş geçelim. Bugün yine biliyorsunuz zaten geçen gün çektiğimiz araç. Buna kaliper kapağı takacağız. Ondan sonra e, bakalım. Bu arada arkadaş e, yeni jant almış. Araba sonra jantını biliyoruz. Yeni jant almış, şu an çekebilirsin. Jantları değişti, bizim videodaki jant değil. E, bugünlük öyle işte, bu tarz bir şeyler yapacağız. Bakalım, belki arabayı yıkamaya gidebiliriz. Kanka jantlarından memnun musun?
Memnunum kanka. Ee, birkaç ufak tefek sıkıntı yaşadıktan sonra, lastikten sonra memnunum ama e, hava kaçırma gibi ama yani jantla alakası yok.
Ne gibi sıkıntı?
Şu an sibopla alakası var. Yani demek ki siboptan kaçırıyor. Yani kaldık buna sıkıntıya ama şu anda Allah'a şükür bir şey yok. Ömer kardeşimize sökersin. La oğlum dur lan, hepsini sökme bana. Hızına göre yani üç dakikada da var, beş dakikada da var.
Evet.
Bana kaç lazım?
Ömer'e kalırsa Ömer lastik kaç dakikada söküyor?
Oğlum.
Ben hemen sökeyim.
Kaliper kapağı nerede lan? Tamam buradaymış.
Formülünü yarışını
Tabii yani. Ben zaten dedemden kalma meslek.
Evet. Ne kanka?
Hemen lastik söküp takmak.
Lastik sökme. Dedesi hızlı sökücü.
He. Bunu buradan mı sallamışız?
Geçen
E o zaman görüşürüz, ben gidiyorum.
Hadi görüşürüz kanki.
Ben bunu aldım, helal et.
Helal olsun, ne demek.
bak seni çek, arabanı çekiyor abi. Şşş.
Oğlum burada dört yüz yol var he.
Senin de böyle büyüyünce araban olacak mı?
He?
Araban olacak mı büyüyünce?
Boğaz şunu bir daha bakayım.
Hayır, kongürüm olacak.
Neyin olacak?
Kongürüm.
Ne diyor?
Ben de anlamıyorum.
Kongoro mu?
Kongürüm.
Kango diyor kanka herhalde. <laughs> Tamam doğrudur,
Kongürüm.
Tamam, biraz sakin ol, tamam.
anlamaksın.
Kongürüm olacak.
Arabaları seviyor musun sen? Bu abini seviyor mu? Bu abinin adı ne?
Bilmez.
Enes.
Bilmem.
Bilmeden.
Enes Enes.
Bilmedi. Bilip ne yapacaksın ya? Boş ver ya. Bilmiyorum.
Ben bunu bilmesen de olur, bunu örnek alma.
Eskilerim daha güzeldi, bu mu daha güzeldi?
Şunu güzel.
Eskileri dersene gülerim var ya.
Bu daha güzel değil mi?
Şamarı patladı. <laughs> Şimdi elimin tersi.
Bu abim burada çok ses çıkartıyor mu bu abim? Çok mu çıkartıyor?
Aa.
Ne yapıyor?
Bir,
Bip yapıyor. Bu terbiyesiz bu ya.
Terbiyesiz.
Nasıl bir abi ya?
Orijinal sansürlü nasıl?
Sen nerelisin?
Şey var ya.
Aferin.
Evdeyim. Nerelisin sen? Neyin var? Tamir.
Tamirci.
Aha göster tamirciyi. Bakalım gel. Ne yapıyorsun sen? Arabaları mı yapıyorsun bunda? Enes çocuklar ne kadar kötü örnek olmuş oğlum ya.
Bunda da var.
Kanka lan çevirdi mi?
Ne yapıyorsun onunla?
Nasıl?
Çevirdim şu an.
Şu arabayı bir tamir et bakayım hadi.
Dur ya.
Eskiden sıkıyorum değil mi?
Gençler çok hızlı ama ya.
Amına koydum dönüyor mu?
Değil mi?
Senin arabanda basalım mı yere böyle?
Yok.
Evet.
Nasıl yok?
Pıs pıs yapalım mı? Tamam.
Asıl.
Evet.
Bana kızma amına koyayım sonra.
Enes abisi. Enes abisi.
He.
Arabaya yer takalım diyor.
Bakalım kanka getir. Hemen sokak yeri olarak işe başlayalım.
Tamam kankam, görüşürüz, bir isteğin var mı? Allah'a emanet hadi bay bay.
Evet.
Bay bay.
Bak geri dönmüyorsa ya.
Serhat abimizin yanına geldik. Buranın oto yıkama. Çok güzel bir arabası var abi. Onunla birazdan çekeceğiz abi bir şey. Devamını daha sonra çekebiliriz isterseniz. Şimdi geçelim içeri.
Geçelim. Buyur abi.
Geçelim abi.
Arabamız biraz pis, kar yağdı. Malum. Terzi kendi söküğünü dikememiş ya. <laughs> Aynen. Mentüllü mentülsüz, turbolu turbosuz, havada uçana kaçana meydan okuyor. Ama cartlarla meydan okuyorum ha. Kimse yanlış anlamasın bak. He.
G tuning.
Abi araba kaç model?
Enes buraya gel Enes.
doksan sekiz. doksan sekiz model. doksan sekiz model. Ben bu zamana kadar bir dünya araba bindim bak. Buradaki şundan şu hariç, bir de şu hariç. Erası olsun, yüz altısı olsun, Tofaşı olsun, içeride Toyota'm var. Bunun kadar zevk alamadım. Onun verdiği mutluluğu bana kimse veremiyor. Açık ve net söyleyeyim.
Abi airfryer koymayı düşünüyor musun?
İra yok, karşıyım. Neden abi? Sevmiyorum.
Abi araba ne zamandan beri sende?
Güzel bir soru. Ağustos'tan beri bende. Ama Ağustos'ta aldığımda sade haliydi, böyle değildi.
Abi aracı aldığında aracın durumu nasıldı?
Aracı aldığımda sadeydi. Ee, bir tek altında jant vardı. Eski Offset'li Vitay jantı çıplak haldeydi.
Hı hı.
Ne cam filmi vardı, ne döşemesi vardı, ne eki vardı, ne farı vardı. Efendim spoiler olsun yani. Hiçbir şey yoktu. Tesisatı dahi yoktu yani. Adam teybini meybini her şeyi aldı. En fazla yaptığım masraf üç bin ila üç bin beş yüz. Çünkü Ben sağdan soldan eşten dosttan ne varsa hepsini aldım.
Abi peki daha yapmak istediğin e, ne mesela?
Var. Ne? Ben sana söyleyeyim. İstedim yani sadece şu arabanın rengini değiştirmek.
Rengini değiştirmek.
Taksi sarısı yapmayı düşünüyorum. Ama boya değil tabii.
Kaplama.
Kaplama. Taksi sarısı. Buradan hani Ünal Turan yazıyor ya. Aynısından Tofaş'ın var. Bu Honda'lara, İ S'lere giden en güzel renk sarı renk. Sarı.
Abi peki neden Honda?
Peki neden Honda? Güzel bir soru.
Yani bir elinde de biraz önce de bahsettiğin bir sürü araba geçmiş. Hani diyorsun ya en çok Honda mutlu etti beni diye.
Ee, yine diyorum ben, bunun verdiği mutluluğu hiçbir araba vermiyor. Şu araba daha yani F altı bile vermiyor bana.
Diyorsun.
Buradan Enes'e meydan okuyoruz.
Buradan Azat Murat kardeşim, Hakan Tüder kardeşim, Enes kardeşim. Bunun verdiği, benimkinin verdiği mutluluğu sizinkiler vermiyor, vermiyor. Öyle yapıp yok eğere kaldırıp, yok eğere basayım. Hayırdır oğlum, nerede yaşıyoruz?
E, aracın motorunda ne gibi işlemler var?
Onu ben söyleyeyim.
Neyse onu da bir dahaki videoda söyleriz o zaman.
Yok, onu söylemiyorum. O sürpriz.
O sürpriz. Bir dahaki videoda onu görürsünüz zaten.
Sadece şöyle bir şey diyebilirim. Ee, benim arabam bir dört ama şu anda bir altıların biraz daha fazlasıyla gidiyor. Bunu zaten bazı arkadaşlar biliyor. Ha. Kalktık, rol yaptık mı yaptık. Yapmak ama şu anki şu jant lastikle yürümüyor araba.
Aynen onu da biliyorum abi.
Niye yürümüyor? Ağır geliyor. Ee, bir iki üç patiyle gidiyor. Orijinaline çevirip bakacağız artık önümüzdeki maçlara.
Peki abi şey sorayım. E, Honda almak isteyen arkadaşlara ne gibi önerim var? Yani alsınlar mı, memnun kalırlar mı?
Ben eşime, dostuma, çevremde herkese ben Honda diyorum.
Honda.
Yani ölüsü de gidiyor, dirisi de gidiyor. Ha masraf edilir mi orayı bilemem ama bir malın varsa bakıyorsan masraf edeceğim. Bakmıyorsan o mal sana hiçbir zaman bakmaz.
Aynen öyle abi.
Peki abi bu aracın yani Honda'nın genel olarak sadece bu araba için değil. Artıları eksileri sence nedir?
Artılar eksileri. Sadece fabrika bunu çıkartırken motorunu eksik çıkartmış.
Eksik çıkan.
Eksik. Yani şöyle diyeyim. bir dört, bir altı, bir altı gidiyor. bir dört onun tabi kimi bir dörtler var. bir altı ile gidiyor kafa kafaya ama bazı bir dörtler gitmiyor. Bence iki bin motoru hak ediyor bu araba.
Peki abi e, örnek aldığın birisi var mı ya?
Araba konusunda örnek aldığın.
Araba konusunda.
Yok. Herhangi bir örnek aldım. Mesela Ünal Turan, Tanju Akdoğan.
Aynen.
Beni Samsun'da çoğu insan semtimde bilen biliyor. on üç on dört sene önce benim kendi Tofaş'ım vardı.
Evet. Hı hı.
Zaten duvarda da gösterdim. Ben ona o zamanın parasıyla iki Tofaş parası harcadım. O zaman Ünal Turan, Tanju Akdoğan piyasada yoktu. Çoğu sanayi ortamında da benim arabayı bilirler.
Herhangi özendiğim biri olmadı yani. Yani ben istiyorum ki arabamda hani kimsede olmayan bir şey olsun.
Aynen.
Atıyorum işte yüksek spoilerden varsa eğer Samsun'da, ki var mı Enes?
Sayılıyor.
Şu ana kadar hani olsa bile böyle değil.
Şu an bir tane var da o da bunun gibi değil yani.
Babi var bu arkadaş.
Yani Babi'ninki ayrı, benimki ayrı.
Aynen.
Evet.
Peki abi e, yeni gelen, yeni seneye girdik. Yeni gelen cezalar hakkında ne düşünüyorsun? Yani sence fazla mı, eksik mi?
Vallahi bana kalsa ne eksik ne fazla şu anda bizim yani Türkiye Cumhuriyeti'nin trafik polislerin bize karşı yani modifiye camiasına yapmış olduğu bir cezayı ben yanlış düşünüyorum.
Evet.
Yani ben bu arabayı alıyorsam, zevkime jantını koyuyorsam, işte tesisatını koyuyorsam, ne bileyim spoilerini koyuyorsam, egzozunu ben burada yani saçmalık ya.
Aynen öyle abi.
Yani şimdi adam gidiyor sanayiye, jant koyacağım gidiyor. Polis durduruyor ne? Bunun jantı büyük. Abi sana ben takarken jantımı soracağım. Atıyorum egzozunu bir ince bağıttırıyorum. Abi egzozunu bağıttıracağım. Sana mı soracağım?
Aynen öyle.
Ben teyple gezmeyeceğim. Yüksek sesle gezmeyeceğim. Ee,
Ne sistem var.
modifiyeyi o zaman niye yapıyoruz? Bu aksesuarcılar niye var abi?
Doğru diyorsun abi.
Soruyorum şimdi Ümit kardeşim, bu aksesuarcılar niye var? Kes! Daha sorma, aksesuarcılar niye var abi?
Bugünlük bu kadardı. Ee, abi şey diyeceğim. Selam yollamak istediğin biri falan var mı?
Tabii ki de var. Buradan Samsun Honda Garaj ailesine selamlarımı sunuyorum. Lion Oto Merkezi olarak da ee, bu yani.
Abi peki e, son bir şey de ben söyleyeyim.
Tabii ki.
Bu güzel gece için bir söz bırakır mısın?
Bırakayım. Kendiniz için yaşayın. İnsanlar doymuyor. I Q'nuz
Benim mutlulukla ne zorum var ki, bana cehennemi aratmıyor, bana cehennemi aratmıyor.